Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Değerli dostlar, bugün sizlere I Ching'den bahsetmek istiyorum. Healy ile yeniden gündeme gelen kadim bir bilgi I Ching, Uzak Doğu Çin ilmi, ünlü bir Çinli hükümdarın keşfettiği bir kehanet ilmi. Bozuk paralarla ve özel yapım çubuklarla yapılıyor. I Ching değişim demek değerli dostlar. Soru soruyorsunuz. Sorduğunuz sorunun cevabını attığınız bozuk paraların veya çubukların, o dönem için söylüyorum, verdiği şekillere göre bir takım onun özel yorumlama yöntemleri var. O yöntemlerle sorduğunuz sorunun cevabını o çıkan çubukların veya paraların şeklinden çıkartıyorsunuz ve sorduğunuz sorulara cevap veriyor değerli dostlarım. İşte bu kadim bilgi şimdi neden Healy ile tekrar gündeme geldi? Çünkü Healy'nin içerisinde bu program yüklü. O çubuklara gerek kalmadan, o paralara gerek kalmadan kendisi sizin eterik alanınızı, zihninizi tarayarak, titreşiminizi tarayarak, gözlerinizi tarayarak sorduğunuz sorunun cevabını titreşiminizden çıkararak size o bilgiyi veriyor. Sorduğunuz sorunun cevabını veriyor ve o dileğinizin, o isteğinizin yerine gelmesi için ihtiyacınız olan frekansı size gönderebiliyor. 7 gün uyguladığınız, belli bir yöntemi var onun. 7 gün boyunca uyguladığınız terapi sonucunda dileğiniz, isteğiniz ve hayalinizin yerine gelmesi için size gerekli şartların oluşmasını sağlıyor. Tabii ki değerli dostlar, ben biliyorsunuz her şeyde her zaman söylüyorum. İyi niyet, temiz kalp ve yüksek inanç çok ama çok önemli. İnanarak yapmak gerekiyor, güvenerek yapmak gerekiyor. Kendinizi akışa ve Healy'nin vereceği frekansa açmak ve teslim etmek gerekiyor. Eğer bu şekilde uyguladığınızda I Ching'den çok ciddi, olumlu ve pozitif sonuçlar alabiliyorsunuz. Uyguladık, danışanlarımız uyguluyor, biz uyguluyoruz, uyguladık, sonuçlarını pozitif olarak geri dönüşlerini aldık ve şimdi sizlere tavsiye ediyoruz. Bu güzel cihazın içerisinde binlerce muhteşem programın yanında kadim Çin ilmi de var. Değerli dostlarım, daha fazla bilgi almak için lütfen benimle DM'den, mesajdan irtibata geçin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.